Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Galatasaray, Victor Osimhen'i taraftara sunmaya hazırlanırken büyük bir gelir kapısı da aralıyor. Nijeryalı golcünün iki Ağustos Cumartesi günü Rams Park'ta gerçekleştirilecek tanıtım organizasyonu daha yeşil sahaya adım atmadan kulübün kasasına yaklaşık beş milyon euro girmesini sağlayabilir. Sarı Kırmızılılar bu büyük organizasyonu yalnızca sportif değil, aynı zamanda ekonomik açıdan da tarihi bir fırsat olarak görüyor. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray yönetimi, İtalyan devi Lazio ile oynanacak hazırlık karşılaşması öncesinde organize edilecek bu dev tanıtım etkinliğini kulüp tarihinin en pahalı transferlerinden biri olan Osimhen'in maliyetini hafifletmek adına stratejik bir hamle olarak planladı. Bu tanıtım sadece bir futbolcu sunumu değil, aynı zamanda kulübün finansal vizyonunun da bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Etkinlikte Osimhen'in yanı sıra Alman yıldız Leroy Sané de Galatasaray taraftarının huzuruna çıkacak. Bu görkemli organizasyon için bilet fiyatları da dikkat çekiyor. En düşük bilet bin üç yüz T L'den satışa sunulurken daha üst kategorilerde rakamlar katlanıyor. Buna rağmen yönetim Rams Park'ta boş koltuk kalmayacağından emin. Taraftarlar yeni yıldızlarını canlı izleyebilmek için adeta bilet satış noktalarına akın ediyor. Beklenen beş milyon euroluk gelir, Osimhen için Napoli'ye ödenecek yetmiş beş milyon euroluk dev bonservis bedelinin yaklaşık yüzde yedisine denk geliyor. Bu anlaşmanın kırk milyon euroluk kısmı peşin ödenecek, kalan otuz beş milyon euroluk bölüm ise belirli taksitlerle kapatılacak. Ayrıca sözleşmede Napoli'ye sonraki satıştan pay maddesi de bulunuyor. Osimhen transferinde Galatasaray, Manchester United, Chelsea ve Arsenal gibi Avrupa devlerini geride bırakarak hızlı ve kararlı bir şekilde hareket etti. İtalyan basınına göre yıldız futbolcunun kontrat detayları tamamen netleşti ve çarşamba günü İstanbul'da olması bekleniyor. Tanıtım organizasyonunun da bu gelişmeyle birlikte çok daha büyük bir ilgiyle karşılanması bekleniyor. Öte yandan yalnızca bilet gelirleri değil, forma ve ürün satışlarından da ciddi bir kazanç öngörülüyor.
Galatasaray Store mağazaları Osimhen formalarına ve özel koleksiyon ürünlerine büyük talep bekliyor. Yönetim, taraftarın bu ilgisini sürdürülebilir bir gelir modeline dönüştürmek istiyor. Taraftarın gösterdiği maddi ve manevi destek, transferin uzun vadede başarıya ulaşmasında kilit rol oynayacak. Osimhen, Galatasaray formasıyla daha önce kiralık olarak görev yaptığı dönemde otuz yedi gol ve sekiz asistlik katkısıyla hem Süper Lig hem de Türkiye Kupası zaferinde başrol oynamıştı. Taraftar, bu performansla gönlünde taht kuran yıldız futbolcunun geri dönüşünü sabırsızlıkla bekliyor. Onun gelişi sadece bir transfer değil, aynı zamanda camianın yeniden ayağa kalktığının da bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Galatasaray, bu yaz yaptığı flash hamlelerle sadece Türkiye'de değil, Avrupa futbolunda da adından söz ettirmeyi hedefliyor. Kulüp, Osimhen ve Sané gibi yıldızlarla hem sportif başarıyı kovalamak hem de ekonomik anlamda istikrarı sağlamak istiyor. Bu büyük vizyonun arkasında ise her zaman olduğu gibi Galatasaray taraftarının sarsılmaz desteği yer alıyor. Sarı Kırmızılılar, bir kez daha birlikte daha güçlüyüz mesajını sahada ve tribünde en yüksek sesle veriyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'ın transfer gündemine dair ortaya atılan son iddia, İstanbul'daki futbol gündemini bir anda alevlendirdi. Sarı Kırmızılıların ezeli rakibi Fenerbahçe'nin yıldız ismi Anderson Talisca'yı kadrosuna katmak istediği yönündeki söylentiler kulislerde fısıltı halinde dolaşmaya başladı. Henüz resmi bir girişim olmamasına rağmen bu dedikodu bile camiada büyük bir heyecan ve şaşkınlık yarattı. Talisca, iki bin yirmi beş yılının başında Fenerbahçe'ye büyük umutlarla transfer olmuştu ve kısa sürede takımın en etkili isimlerinden biri haline geldi. Ancak Galatasaray cephesinde oyuncunun olası memnuniyetsizliği ya da sözleşmesindeki gizli çıkış maddeleri gibi detaylar dikkatle takip ediliyor. Yönetim böyle bir fırsat doğması halinde harekete geçmeye hazır olabilir. Bu iddia, İstanbul'un iki dev kulübü arasındaki rekabeti farklı bir seviyeye taşıyabilecek nitelikte. Galatasaray'ın Talisca gibi yıldız bir oyuncuyu ezeli rakibinden koparması sadece sahadaki mücadele değil, kulüp prestiji açısından da çok büyük bir hamle anlamına gelir. Benzer transferler geçmişte çok nadir yaşandı ve her biri futbol kamuoyunda büyük ses getirdi.
Henüz resmi bir teklif yapılmadığı belirtilse de Galatasaray yönetiminin oyuncunun menajeriyle dolaylı yollardan temasa geçebileceği iddia ediliyor. Kulüp, Talisca'ya Avrupa'da yeniden vitrine çıkma fırsatı sunmak, üst düzey bir teknik heyetle çalışma imkanı vermek ve şampiyonluk mücadelesi veren bir kadronun parçası olma şansı tanımak gibi avantajları ön plana çıkarabilir. Finansal anlamda da Galatasaray'ın elini kuvvetlendirecek opsiyonlar masada olabilir. Yönetimin oyuncuya cazip bir maaş paketi sunmaya hazır olduğu konuşuluyor. Ayrıca son dönemde yapılan yüksek profilli transferlerle kulübün cazibesi artmış durumda. Talisca gibi üst düzey bir ismin bu projeye dahil olması, Galatasaray'ın hem iç hem de dış piyasadaki algısını çok daha yukarı taşıyabilir. Fenerbahçe cephesi açısından bakıldığında bu transferin gerçekleşme ihtimali dahi büyük bir huzursuzluk yaratabilir. Kulüp, Talisca'yı kadrosunda tutmak için elinden geleni yapacaktır. Ancak oyuncunun kariyer planlamasında yeni bir rota çizmek istemesi halinde işlerin rengi değişebilir. Özellikle oyuncunun bireysel istekleri bu sürecin kilit noktası olabilir. Galatasaray taraftarları arasında da bu iddia hızla yayılmış durumda. Sosyal medyada konu hakkında çok sayıda yorum yapılırken bir kesim bu hamleyi dev bir transfer darbesi olarak yorumluyor. Bir başka kesim ise Fenerbahçe geçmişi olan bir oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesine temkinli yaklaşıyor. Ancak ortada kesinleşmiş bir durum olmadığı için tartışmalar şimdilik spekülasyon düzeyinde sürüyor. Bu dedikodunun gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini zaman gösterecek. Ancak şurası kesin. Anderson Talisca'nın isminin Galatasaray'la anılması bile transfer dönemine büyük bir heyecan kattı. Sarı kırmızılı yönetim bu süreçte sessiz kalmayı tercih ederken camianın nabzı atmaya devam ediyor. Peki sevgili Galatasaraylılar, sizce Anderson Talisca bu formayı giymeli mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.